Merhaba.
Bugün on liramız var. Piknik yapacağız arkadaşlar. Şimdi markete doğru gidiyoruz.
Tamam beyler, sessiz olun, sessiz olun. Konuşmamız lazım. Şş, bağır, Ömer sus sus. Özellikle uyardım seni, bak sus. Arkadaşlar. İki tane meybuz alırız. Ayaz'la ben bölüşürüz. Bir tanesini de Ömer tek yer, küçük ya. Koşmam lazım. Beyler burada insanlar işte. Göstereceğim onları. Gel. İhsan ne haber? Ne haber? Video çekiyorum.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Video çekiyorum. Sus sus. Buralardan uzaklaşalım. Olan zaten şarjı da az. Arkadaşlar kapanırsa benden bilmeyin. Tabletin şarjı az ondan. Beyler yorulmanın bir yalan olduğunu beş Temmuz'da öğrendim. Abi ya abi e, bir <clears throat> orayı açar mısın? İki tane meybuz alacağız. Bileyim. Bir tane var. Kızı iki tane var. Allah şu linkler kaç T L? Bir tanesini al.
Bir tane alacağız.
Bir tane de orada. Portakallı.
Ben bunu
Ayaz biz portakallıyı bölüşürüz. Diğeri Ömer'e.
Tamamdır.
Kola. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Halgi de değil.
Evet abla iki tane ne ne kadar?
Ver parayı.
Şunlar kaç liraydı?
Ver parayı ablana.
Mentos.
Şu toy box.
Oy bu.
Toy box kaç T L abla? Şunlar. Gelin.
Benim.
Koşmamız lazım. Arkadaşlar bir tane portakalı aldık. Bir tane de kolalı aldık. Portakalı, portakalıyı Ayaz'la bölüşürüz.
Portakalı nerede?
Ben de kolalıyı da Ömer tekleyeceğiz. Al Ayaz şunu.
Ama ben çok az da büyük.
Çünkü küçük Ömer.
Aa bakın tamam.
Beyler yorulmanın yalan olduğunu beş Temmuz'da öğrendim.
Her çocuğun yapmak istediği şey. Bir de bunu bisikletle yapmak var he.
Ahmet. Ahmet hadi. Gözükmeden gitmemiz gerek. Çok iyi. Arkadaşlar bu tarz izlemek siz. Doğru abone olun.
Arkadaşlar.
Allah sizi.
Aferin lan Ömer. Bağırmadın öyle. Arkadaşlar buradan bisikletle gitmek yok mu lan?
Evet arkadaşlar.
Allah! Arkadaşlar on lirayla en fazla dört iki bin yirmi beş yılında en fazla dört kişilik piknik yapabilirsiniz. Biz bir kişi alan, bir kişi bulamadığımız için üç kişi yapıyoruz.
Gel hemen.
Çaktırmayın.
Nefes al. Ahmet bunu denemek istiyorum. Part ikiyi de başka.
Part iki.
Hocam o kadar yoruldum ki.
Arkadaşlar Part ikinin de gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz. İyi kalın.
Ayrıca hoşça kalın, mutlu kalın. İyi seyirler.